Selamünaleyküm. Değerli dostlar, nasılsınız? İyisinizdir inşallah. Feraknes ağacımızı şimdi göstereceğim. altıncı yaşında şu anda. Kahramanmaraş Andırın Gökgedik köyü burası. Ee, bin iki yüz rakımlarda bir bölge. Yani genelde sorular işte bulunduğumuz bölge soğuk, kış ağır geçiyor, olur mu sorusunun cevabını arayacağız. Şu anda görmüş olduğunuz gibi bin iki yüz rakımda ağacımızın durumunu sizlerle paylaşıyorum. Meyve verimini sizlerle paylaşıyorum. Görüyorsunuz, altıncı yaşındaki bir ağacımızın meyve tutumu harikulade ve gelişimi de çok güzel. Bu da gösteriyor ki oluyormuş. Yani meyvelerimiz çok güzel. Ağacın gelişimi çok güzel. Geriden şöyle detaylı bir alım yapalım. Evet. Ciddi ciddi büyümüş. Harikulade bir konuma gelmiş. Ve şu anda görmüş olduğunuz ağacın üzerinde tahmini on beş kilo civarında meyve mevcut. altıncı yaş için çok harika bir verim bu. Bu da bu köyde e, ilk deneme ağacımız. bin iki yüz rakımda. Yani bin iki yüz rakımda daha önce denedik ama bu köyde ilk ağacımız bu. on adet dikmiştik ve her sene düzenli olarak da gözlemliyoruz gelişimini. Ee, sık gelemediğimiz için istediğimiz budama ve bakım periyotlarını doğru yapamadık. Ama buna rağmen sezonunda yapamadık diyebilirim. Bundan rağmen gelişim harikulade, gerçekten tahminimden çok çok iyi. Yani bu da gösteriyor ki badem ağaçları bu rakımlarda çok rahat olabiliyor ve çok güzel de meyve verebiliyor. Feraknes cinsi arkadaşlar bu cins. Şu anda da meyve tutumu harikulade, gelişimi çok güzel. Bu konuyla ilgili soru çok sık geliyordu. Ondan dolayı siz değerli dostları e, bilgilendirmek istedim. Yani görseliyle birlikte bilgilendirmek en güzeli. Dokunarak, hissederek, görerek ve Ağacın üzerinde anlatım yaparak bilgilendirmek en doğrusu. Onun için sorulan soruların cevabını verdiğimi düşünüyorum. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. An ve an sizleri bilgilendirmeye devam edeceğim. Allah'a emanet olun.